Ay ben bunu bu kadar kallerini bilirim. Görsel benim elime geldiğinde ne toy ne böyle saftirik bir şeydi. Biraz da piçti tabii. Ama siz çıkıyor musunuz herhalde? Şimdi düzeldi zaten. Hayırlı olsun. Hazretini ben kovaladım, sen yakaladın. <laughs> Neyse. Eskiden çok zordu. Ama bak şimdi kaymak gibi çocuk olmuş maşallah.
E boynuz kulağa geçer normal. Mesele unicorn olmamakta.
Sen o kadar uğraş didin, çocuğu değiştir, adam et. Gitsin başkası hazıra konsun. Oldu mu? Cefasını biz, sefasını siz. Oh ne güzel.
Yani şimdi bir ilişki bitiyor ve ilişkiyi yaşadığın insan senden sonra başka biriyle birlikte olabilir. Nasıl sen de oluyorsun? Ben bunu başkasına kaptırmak olarak algılamıyorum. Bazı istisnai durum. Aldatmam aldatmam. Ama onun için zaten bir ilişkide iki taraf da birbirine çok şey katıyor. Belki sen onu düzeltmiş olabilirsin ama o da seni düzeltmiş. Ve sen bunun farkında değilsin. Bu tarz.
Kimin aşkında ölsem, yerlerde sürünsem en sonunda benden daha iyisini bulduğunu düşünüp başkasına gitti. Yani arkadaşlar cefasını biz çektik, sefasını onlar sürdü. Başka söyleyecek bir şey yok herhalde.
Çünkü zafere gidilen yolda çekilen çile benim.
Birincisi sevgiliyi adam etme diye bir şey yok. Bir insan gerçekten değişmek istemediği sürece değişmez asla. İkincisi sevseydi gitmezdi. Bunu bir aklınızın köşesine yazın bence. Seven insan bırakıp gitmez.
Bak yavrum, o kadar emek verdim. Süsledim, püsledim. Sen tutup başkasına gideceksen ben derim ki bir daha düşün. Ya arkadaş da öyle söylüyor yani.
Tatlım, ben bunu kesinlikle yaşadım. Besledim, büyüttüm, emek verdim. Şaheserimin üstüne kondular. Ya, tarihi eser kaçakçılığı olarak şikayet etmeyi düşünüyorum.
Cefasını ben, sefasını o. Ay çok kötü bir şey. Derdim herhalde. Bunu ben adam ettim. Benim sayemde böyle diye. <laughs> Sonra ayrılırlardı. Da, o da benim ağzıma ederdi falan.
Aa, aa evet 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 alabilirsin. Al al, ben yenisini alacaktım zaten. Yok ya, ne parası, alabilirsin. Yok yok. Yok, al al.
Bunu bir kere yaşadım. Kızdan sonra beni Instagram'dan ekleyip bana beni tanımak istediğini söyledi. Bir de utanmadan onu sen daha çok hak ediyorsun dedi bana. O kim ki ben onu hak edeceğim ya. İşinize bakın dedim. İşinize. Genişliğin bu kadar.
Çok sinirlendim. Acayip sinirlendim yani bunu görünce. Cefasını biz çektik, sefasını başkaları çekiyor anasını satayım. Yolla bunu, yolla. Herkes görsün bunu. Herkes görsün. Herkes de hayatta kimse karışmaz.
Ağlarım lan. O nasıl şey öyle, Allah'ım, kabus. Korku filmi. Yani bu kadar dramatize etmeye gerek yok olayı. Ama kötü bir şey. Sen o kadar cefa çek, sefa sürme. Olmaz.
Düşünsene, emek sarf ediyorsun. Bir insanın yanlışlarını düzeltiyorsun. Eksiklerini tamamlıyorsun. Hayır böyle değil, bak böyle yapman gerekiyor diyorsun. Ona bir şeyleri sen öğretiyorsun. Sonra öğrettiğin şeyleri gidip başkasında deniyor. Oysa sen çok seviyorsun ama o başkasına.
Çoğu kızda zaten böyle bir şey var. Lan ben bunu adam ettim. Bırak, kendi hayalindeki erkeği yaratmaya çalışma. Ya o tarz bir insan bul ya da elindekilerle yetinmeyi dene. Anladın mı? Çünkü senin istediğini çoğu kadın istiyor. Sen tam istediğini elde ediyorsun. Sonra çocuğun çevresinde Rihanna gibi kızlar.
Şimdi ben öyle yapanlara bir de şey diyorum bak. Benim hak ettiğim mutluluğu eğer gidip başkasına verirsen, şimdi senin kaporta yamuktu, onu ben düzelttim. O düzgünlüğe aldanıp o mutluluğu başkasına verirsen hakkım haram olsun. O mutluluğu vermeyeceksin ona, o benim hakkımdı. Yürek hakkı var orada, yürek.
Yani bu durum aslında biraz kaptırmak demeyelim de. Benim genelde böyle durumlarda kullandığım bir şey. Adam sandık eşeği, altına serdik doşeği.
Besle kargayı soksun dalgayı sözünün vücut bulmuş şekli bence.
Büyük bir trajedi ya. Çok acınası bir durum yani. Ama ben bu konuda öyle şeyler gördüm ki. Kız sevgilisine giyinmeyi öğretti. Saçını başını nasıl yapması gerektiğini öğretti. Sonra çocuk biraz böyle yakışıklı olunca hemen gitti başkasına. Günah.
Bu durumdan çok yaralıyım ya. En uzun ilişkim sensin. Uzun ilişki kraliçesi olmuş durumdayım yani. Ama nasıl oluyorsa bitiyor, sonra gidiyorlar başkalarıyla sevgili oluyorlar falan. Bir bakıyorum çok mutlular. O kotayı benle aştım. Benle.
Bence bu çok normal bir şey. Çünkü sen onu o şekilde sevmemişsin, değiştirmişsin, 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 adam yapmışsın. Yani onu olduğu gibi kabul etmemişsin. O da haklıca kendine demiştir ki lan bu kız bunları hak ediyor mu? Sonra da başkasına gitmiştir işte. Hak eden birine. Onu öyle kabul eden birine.
Şöyle de bir şey var ki bir kütüğü meyveli bir ağaca çevirdikten sonra o meyveden böyle alırken böyle elimden böyle başka taraflara gitmesi de var yani.
Ben de tam tersi oldu. Şimdi çocuğun düşünce sisteminden giyimine kadar değiştirdim. Ama <laughs> öyle başkasına kaptıracak göz yok bende. Ben direkt kendi ellerimle verdim. Mutlu muyum? Mutluyum. Odun yontmak en sevdiğim.
Ya en kötüsü de ne biliyor musunuz? Sevgiliyi adam edip sonra kaptırmaktan daha kötü olan bir şey var. Sevgilinle beraber büyüyorsun. Beraber birbirinizi büyütüyorsunuz. Hayır, keşke kaptırmış olsa. Saçma sapan bir şey uğruna bırakıp gidiyor. Kaptırsan daha şerefli.
Yani aslında beni tam olarak bu olay rahatsız etmiyor da girdikleri tripler beni rahatsız ediyor yani, anlatabiliyor muyum? Böyle bir ne bileyim Twitter'dan laf sokmaklar olsun. Laf da laf olsa yani falan. Benim anladığım bu yani. İlginç. Yani
O kadar boktan bir durumdur ki adeta ince bir çizgi. Tutun o ince çizgiyi. Hoşlandığınız kişinin ya da sevdiğiniz kişinin yanında durursunuz. Depresif ruh halinden alırsınız. Kötü günde yanında olursunuz. O da sizle bir yakınlık kurar. Sevildiğinizi hissetmeyin sakın. Sonra size döner der ki sana bir şey söylemem lazım. Ben Ahmet'i seviyorum. Söyleyeyim.
Bu konuyla ilgili gerçekten çok kötü haberlerim var. Demek ki sevgiliniz adam olduktan sonra sizi yetersiz bulmuştur. Ee, demek ki insanları adam edebiliyorsunuz ama kendiniz adam olamıyorsunuz demektir. Yani bu böyle başkasını adam ettim bilmem ne falan çok büyük laflar yani.
Arkadaşlar başkasına kaptırmak her neyse. Sen adamı gidiyorsun, düzeltiyorsun, yontuyorsun. O gidiyor en yakın arkadaşınla sevgili oluyor sonra.
Bu yüzden artık kimseye adam etmeye gerek yok. Adam olmuş haliyle gelsin. Ben de sonuçta marangoz değilim, ne gerek var?
Zaten başkasına kaptırılabiliyorsa adam edememişim demektir. Güle güle kullansın.
Arkadaşlar bu kendim pişir kendin ye değil. Şu açıdan bakıyorum. Komşuda pişen bize de düşer hesabı düşünüyor etraf. Sen ne kadar pişirip emek verip sevgini verirsen karşı taraf o kadar payını istiyor. Emin ol sen o kişinin sonu olmayacaksın. O insan senin sevgilinden faydalanacak. O yüzden sen de kendin pişirmeye çabalama. Komşuda pişer bize de düşer. Orada.
Vallahi çok zor durum. Sen verdiğin emeklere mi yanacaksın, adamı başkasına kaptırdığına mı yanacaksın diye düşünüyordum ki sonra aklıma geldi. Boşa üzülme yani, sen onu adam edememişsin zaten. Öyle olsa aldatmazdı.
Ya adam etmek ne abi ya? Şu ilişkilerde eşitliği ne zaman öğreneceğiz? Sen erkeksin de kadını adam edebileceğini mi zannediyorsun? Arap Yarımadası'nda mı yaşıyoruz oğlum biz? Oğlum olmadı kadını gör lan bir kuvallah ya. En azından esir yaşatmaktan daha iyidir. Kaptırmak istemez. Ne sen kaptırırdın ne de onun gönlü kayar. Ya da başkaları kaymaz.
Ay deme. Başıma ağrı girdi. Çok sert bir şey bu. Aa, yapmaz olaydım, adam olmayaydı.
Bu hayatta başımıza gelebilecek en şoke edici şey de olabilir. Düşünsene, ilişkiye o kadar emek veren sensin. Sıkıntıyı çeken sensin. Bütün sorunlarıyla başa çıkan sensin. Aklını başına getiren sensin. Ve başkası bunun sefasını sürüyor.